Sürüngenlere ilgin varsa leopard gekolara bayılacaksın. Neden mi? Hadi bakalım. Bu minik canlıların sıradan evcil hayvanlardan çok daha fazla kişiliği var. Bir gökkuşağı gibi rengarenk ve desenliler, hepsi de genetikleri sayesinde. Ve tahmin et ne? Kuyruklarını düşmanlarından kaçmak için koparabiliyorlar. Hızlı kaçış taktiği işte. Leopard gekoları gececil hayvanlar. Yani bütün gece parti yapıp bütün gün uyuyorlar. Gece kuşları için mükemmel, değil mi? Ama daha bitmedi. Göz kapakları var. Çoğu sürüngenin aksine göz kırpabiliyor ve hatta uyuklamak için gözlerini kapatabiliyorlar. Yani bakımı kolay ama eğlencesi bol bir evcil hayvan arıyorsanız, leopard gecko'dan başkasını aramanıza gerek yok. Cidden onlar en havalı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.